Bitsin artık bu kabus. Nereden çıktı sarı çıyan benim başıma? Sanki başka hiçbir derdim yoktu. Gerçi ona bir şey olsaydı ben o zaman görürdüm derdim büyüğünü. Tarık Bey.
Ne oldu? Var mı yeni bir gelişme?
Telefonda söylediğim gibi uyandı. Durumu daha iyiye gidiyor.
Niye hala yoğun bakımda öyleyse?
Bilmiyorum, bazı tetkikler istediler. Sanırım onların sonuçlarına göre hareket edecekler. Başka bir bilgi vermediler.
Neymiş o tetkikler? Neye bakacaklarmış?
Bilmiyorum ki, bana bu kadar bilgi verdiler.
Şu kimlik olayı ne oldu? Tekrar sordular mı?
Hem de kaç defa. Artık ne cevap vereceğimi şaşırdım. Bir şeyden şüphelenecekler diye ödüm kopuyor. Ne yapacağız Tarık Bey? Daha fazla nasıl oyalayacağız? Yine sorarlarsa ne diyeceğim ben?
Merak etme. Tekrar sormaya vakitleri olmayacak.
Tarık Bey, planınız ne? Ne olur söyleyin.
Elif'i bir an önce hastaneden çıkarmamız gerek.
Nasıl yani?
Bunda anlamayacak ne var? Kimse görmeden onu kaçıracağız.
Taburcu edilmeden mi? Daha tam toparlanmadı ki, ya bir şey olursa?
Yüksek sesle konuşma, hastanedeyiz, unutuyorsun galiba. Doktor bey, durumu nasıl?
Durumu umduğumuzdan daha iyi. Kızınız kritik süreci atlattı çok şükür.
Duydun mu?
Duymaz olur muyum? O kadar güzel bir haber verdiniz ki bize. Allah sizden razı olsun.
Biz sadece görevimizi yaptık. Kızınız da oldukça dirayetli çıktı. Mücadeleyi hiç bırakmadı.
Birkaç test falan yapılmış galiba. Onların neticesi nedir?
Bütün değerler normal. Artık normal odaya çıkabiliriz.
Peki ne zaman taburcu olur?
Bunu konuşmak için henüz erken. Uzun bir süre daha bizim gözetimimiz altında olması gerek.
Ne kadar uzun?
Şu an için net bir şey söyleyemem. Evet, hastamız müthiş bir gelişme gösterdi fakat takdir edersiniz ki kolay bir şey atlatmadı.
Öyle.
Yoğun bakımdan çıkması demek tamamen iyileştiği anlamına gelmiyor. Aslına bakarsanız bu tedavinin bu aşaması da oldukça kritik bir süreç.
Anlıyorum.
İyi olsun da. Önemli olan o.
Tekrar konuşuruz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Duydunuz mu? Daha hastanede kalması gerekiyormuş.
Git getir o zaman kızın kimliğini hadi.
Tamam anlıyorum ama...
Sana fikrini soran olmadı.
Her şey yolunda.
Başka bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır hayır, ben tüm kontrollerini yaptım. Verdiğim ilacın etkisiyle bir süre daha alacak, haberiniz olsun.
Peki ne zaman kendine gelir?
Birkaç saat sürer, acil bir durum olursa da zile basarsınız.
Tabii.
Ha e, bu arada hastanın kimliğini hala getirmediniz, kaydını yapamıyoruz.
Evet, en yakın zamanda halledeceğiz.
Rica ediyorum akşama kadar getirmiş olun. Ben zor durumda kalacağım.
Tabii, mutlaka. Görüyorsunuz işte birkaç gündür bizim de kafamız pek yerinde değil. Kızımızın başından ayrılıp da gidip alamadık.
Anlıyorum sizi ama uymamız gereken bir prosedür var. Daha fazla idare edemeyeceğim sizi.
Tamam, merak etmeyin.
Tarık Bey, kızı buradan nasıl çıkaracağız?
Tekme mi vereceğim sana?
Ben...
Akşam saatinde doktorlar yokken kaçıracağım onu.
Ama bu çok tehlikeli değil mi? Ya işler yolunda gitmezse? Biri bizi görürse o zaman ne yapacağız Tarık Bey?
Kocasına Tarık Bey mi diyor bu kadın? Var bunda bir iş. Çocuğun kimliğini de getirmediler hala. Allah Allah. Habire de geçiştiriyorlar iki gündür. Yok bu böyle olmayacak. Alo, iyi günler. Ee, ben bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Oh. Hadi be. Doluştunuz gene koridora. Şu hemşireye söylenmeden bir çıkabilseydik.
Bir siz eksiktiniz. Ne yapacağım? Gitmişlerdir herhalde. Şimdi sırası mı? Allah kahretsin. Hemen bir şeyler yapmam lazım.
Yardım edin.
Şşş, sus. Yoksa çok fena yaparım.
Yardım edin. Nereye götürüyorsun beni? Bırak.
Şşş, sus. Kes sesini. Gebertirim seni.
Beyefendi.